Merhaba sevgili boğa burçları ve yükselen boğalar. Bugün sizlerle yedi on üç Ağustos arasındaki hangi enerjiler altında olduğumuzu genel okumaları, genel okumasını yapacağız enerjilerin. Ee, bununla ilgili beş karttan ilerleyeceğiz. Ben beş kart çekeceğim ve yardımcı kartlarımız olacak. Haftayı değerlendirmeye çalışacağız arkadaşlar. Genel bir açılımdır. İçinizde aşkla, işle alakalı bütün soruların cevaplarını bulabileceğiniz bir açılım olacak. Şöyle, şöyle, şöyle yapalım. Nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Şu şekilde. Evet. Kartların bizi seçmesini, bizim o kartları seçmemize izin verelim. Çok güzel kartlar çıktı bu arada. Şöyle gözüksün hepsi de. Evet. Sevgili boğa burçları. Bir de yardımcı kartlardan bakalım. Umarım her şey yolundadır. Hayat mucizeleriyle akıyordur kalpleriniz arkadaşlar. Ee, uzun zamandır burç açılımı yapmıyordum. İstek üzerine. Ee, bir de artık e, zaruriyet oldu. Ee, çok ara verdiğimiz için. yedi on üç haftasını okumalarına başladık. Tüm burçlar için devam edecek. Evet. Ayrıca Instagram sayfamızda yaşam koçluğu, sembol dili şifası, e, ilişki koçluğu gibi hizmetlerimiz vardır. Instagram bu hizmetlerle alakalı sayfayı incelediğinizde, e, tarot okumaları incelediğinizde bana direkt mesaj atabilirsiniz istek halinde. Evet. Sevgili boğa burçları, bakalım bakalım yedi on üç haftasında sizleri genel olarak ne bekliyormuş dediğimizde bir hareketle alakalı bir kararınız, bugüne kadar belki de beklediğiniz, artık beklememeniz gereken bir konuyu uyardı kartlar, haberini verdi. Değnek şövalyesi ile birlikte heyecanlandığınız, bugüne kadar planını yaptığınız, projesini yaptığınız, belki e, hoşlandığınız kişiye yakınlaşmak ve belki de iş yerinde beklediğiniz o masayı, o terfiyi almak için heyecanlandığınızı, e, bu konuyla alakalı harekete geçtiğinizi gösteriyor kartlar. Zamanı geldi dedi. Uzun zamandır sıkışmış enerjilerin altında bu, bugünü bekliyormuşsunuz. Bu hafta içinde bu beklediğiniz ve e, heyecanla, neşeyle beklediğiniz fırsat size verilebilir dedi. Çünkü uzun zamandır bekliyormuşsunuz. Bir tamamlanma gelecek dedi. Tamamlanmayla alakalı arkadaşlar, e, kendinizi hazır hissediyorsunuz. Belki de bunun projesini, ilişki de olsa, iş de olsa bugüne kadar hep planını, projesini yaptınız ama harekete geçmemiştiniz korkularınızdan dolayı. Sürekli işte sıkışmış enerjilerde bataklığın ruhuyla dedi ki e, İşte hatalar, ya hata yaparsam, hata yapmaktan e, belki de korktuğunuz ya da e, daha sonrasında yanılıyorsam gibi sıkışmış enerjilerde e, her ne kadar isteseniz de harekete geçmemişsiniz. Ancak kartlar dedi ki evet, bu hafta harekete geçeceksin. Evet, en güzel kartlardan birisi tamamlanma dünya kartıdır. Dünya kartında bütün elementlerin birleştiği ve artık bu hikayenin tamamlanacağını gösterir. Bu hafta bu hikayenin tamamlanması sizin istediğiniz şekilde tamamlanma olasılığı çok yüksek dedi kartlar. Aşk ya da iş olsun. İş yerinde beklediğiniz terfi teklif olabilir veya merak ettiğiniz bir konu olabilir. Ee, ya da aşkla alakalı ilişki başlar mı biter mi, sonunda ne olur, aldatır mıyım, bla bla vesaire. Yani bununla alakalı e, bütün soruların cevabını alacağınız bir hafta olacakmış. E, çok mümkün. Yalnız siz çok umutlu değilsiniz aslında. E, çok bekliyorsunuz, heyecanlısınız. Tamamlanma zamanınız gelmiş. Kendinize zaten zaman vermişsiniz bu konuyla alakalı ve zamanı gelmiş. Dünya kartı zamanı geldi dedi. Güçlü, özgür, kendi ne istediğini bilen bir şekilde ayağa kalktığınızı gösteriyor. Ee, bunu hem ruhsal olarak hem de bedensel olarak hazır olduğunuzu söyledi bilinçaltınız. Yalnız bir taraftan da umutsuzluk çalıştırıyormuşsunuz. Endişelisiniz. Ee, alacağınız haberler belki canınızı sıkabilir arkadaşlar. Ee, düşündüğünüz kişiyle alakalı olumsuz bir şey duyabilirsiniz veya işte istediğiniz terfiyle alakalı, istediğiniz, istediğiniz işle alakalı olumsuz haber gelip gelirse eğer hemen vazgeçmeyin arkadaşlar. Belki vazgeçme enerjisi belki çekemeyenler olabilir, kıskananlar olabilir. O nedenle duyduğunuz e, olumsuz haberlerle alakalı vazgeçmemeni öneriyor. Çünkü diyor ki, dediniz ki siz, e, ruhunuz diyor ki ben zaten e, hep haksızlığa uğrarım, ben zaten derdimi anlatamam, masum, e, nazik ve terbiyeli olduğum için bunlar benim başıma geliyor. O nedenle zaten ben bu sevgilini veya ben bu işin altından kalkamam gibi vazgeçme enerjilerine geçebilirsiniz. Kartlar dedi ki tıpkı buradaki gibi kendine zaman ver dedi. Burada zaman vermiştiniz zaten. Zamanı geldi demişti kartlarda. Böyle bir haber aldıktan sonra tasalanıp vazgeçmektense e, biraz daha zaman vermeyi, yani mesela üçlü dörtlü zamanlama dedi. İşte ayın on üçü olabilir, on dördü olabilir, dördü beşi olabilir. yedi on üç haftasına baktığımıza göre o güne kadar biraz kendinize e, boş yere kaygılanıp tasalanmaktan ve kötü bir sonuç beklemektense salın konuyu dedi. E, çünkü bu sizi çok üzü-, üzmüş. E, o kadar emek verdim, bekledim ama hala neden böyle olumsuz haberler geliyor? E, ben bu sevdadan vaz mı geçsem, ben bu işten vaz mı geçsem, ben bu hayalden vaz mı geçsem diye boş kuruntu ve tasalarla e, geçir-, geçiriyormuşsunuz günlerinizi. Ve bu da sizin psikolojinizi bozduğu için psikolojinizi e, dokunsalar ağlayacak gibi hissedeceğiniz günler bir gün olacakmış. Yalnız dedi ki e, kartlar, ruhun diyor ki öyle ya da böyle ben bu işi kabul ediyorum, ben bu sevgiliyi kabul ediyorum, mutlaka bana öğreteceği, getireceği ve götüreceği şeyler olacaktır dediğiniz anda, bunu kabule geçtiğiniz anda, olanı olduğu gibi kabul ettiğiniz anda kupa dokuzlusu bize müjdeyi verdi. Dedi ki, dedi ki sana kartlar, Konuyu salıvermeni öneriyor. Konuyu salıver, bilinçaltın konuyu salıverdiği, azat ettiği zaman, bu tasalarını azat ettiği zaman arkadaşlar, e, kupa dokuzlusuyla genç enerjilere bürüneceksiniz ve her şey de tam da istediğiniz gibi olacakmış. Her ne kadar iç tarafta korkularınız, endişeleriniz, tasalarınız, kaygılarınız olsa da kartlar dedi ki yedi on üç haftasında sevgili boğa burçları e, istediğiniz tamamlanma, istediğiniz mutluluğu yakalayabileceksin. Ne zaman? Konuyu sal-, sal-, saldığın zaman, konuyu azat ettiğin zaman, akışına bıraktığın zaman, bu artık e, saplantılı düşüncelerden vazgeçtiğin zaman, özellikle korkularını azat ettiğin zaman e, sen dedi sevgili boğalar istediğine kavuşacaksın dedi. Yalnız bir de uyarı verdi. E, karşı tarafla alakalı, işle alakalı ya da sevgiliyle ilgili soru varsa sürekli kendini suçlama, sürekli kendini sıkışmış enerjilere katma. Karşı taraf da çok da mükemmel değil. Hiçbirimiz mükemmel değiliz. E, hiçbir işte e, mükemmel değildir. İşte olsa, aşkta olsa sonu güzel dedi. E, kendini e, çok da e, küçümseme dedi kartlar. E, herkesin hataları olabilir. Karşı tarafında senin de ilişki bir bütündür, iş bir bütündür. O bütünlük sağlandığı zaman başarı olur ki burada ahenk kartıyla bütünlüğü sağlayacağını söyledi sevgili boğa burçları. Evet, açılım bu kadardı. Olumluları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. E, yedi on üç Ağustos haftasında Boğa burçları için güzelliklerin geleceğini, gelemezse de eğer korkularınızı dizginleyemezseniz, korkularınızı, tasalarınızı salıveremezseniz bu konunun biraz daha uzayacağını söyledi. O nedenle korkularımızı, endişelerimizi bir tarafta bırakıp olanı olduğu gibi kabul etmeyi ve geleni sevgiyle kucaklamayı önerdi kartlarımız. Sevgiyle kalın, aşkla kalın, hoşça kalın. Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayınız.